Merhaba, ben Kardelen. Dünyama hoş geldiniz. Yine bir çeyiz videosuyla karşınızdayım. Bu videoda göstereceğim ürünleri ev gereçleri başlığı altında topladım. Çünkü yani hepsi birer evin ihtiyacı ama farklı kategorilerde ihtiyaçlar. Atıyorum ütü masası gösterirken bir anda valizlere geçeceğim falan gibi yani. Böyle hani viladadır, çamaşır kurutmalıdır. Hepsi farklı alanların ürünleri. Bir video daha gelebilir bu şekilde. Yine ev gereçleri başlığı altında. Hani bunlar artık dediğim gibi kategorize edemediğim ürünler. Ee, hacimli ürünler çoğu da maalesef. O yüzden göstermede biraz sıkıntı yaşayabilirim. Ayağa kalkmak zorunda da kalabilirim gösterirken, bilmiyorum. Ee, şimdiden uyarayım diyeyim artık çıkacak kötü görüntüler için. Ee, ilk videomda tarzımı anlatırken bahsettiğim bir ürün vardı. Valizim. Hani kuru kafalı valizim var falan demiştim hatta. O valizi göstereceğim sizlere. O valiz bu valiz. Bakar mısınız şunun güzelliğine ya? Yani hani çeyiz eşyalarında böyle ilk üç sıraya en içine sinen ürünlerde ilk üç sıra içerisinde hangisi yer alır deseniz biri bu, biri lambaderlerim, onu da dekorasyon ürünlerimde göstermiştim. Üçüncüyü seçemedim henüz. <laughs> Ama gerçekten çok orijinal. Ya çok güzel. Çok çok beğendim ben bunu. Biraz pahalıydı. Yani bu orta boy diye geçiyor. İçini de göstereceğim size. İç astarını da görmeniz lazım. İçi de böyle. <laughs> Ben yokum şu an ama. Yani e, gerçekten göstermesi zor ya. Şurada bir fermuarı var. Yani burası fileli gözü. Şöyle gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama. Şöyle iki bölmeli. Dört teker. Burayı aynı zamanda da kapatabiliyorsunuz. Yani buranın da içine bir şeyler, ayrı bir göz gibi yani. <laughs> Bir artı bir gibi. Burada öyle bir şey yok bu tarafında. Buraya normal eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Hani ayırmak isterseniz ürünleri diye kıyafetlerinizi.
Böyle bir iç gözü var yani. Şurada e, bu, bu da çıkıyor. Yani uzuyor, çekmeli. Hani böyle yana, sağa sola, öne arkaya götürmesi çok rahat. Özellikle böyle bir şey istiyordum. Bizim evdekiler iki tekerlekli ve asla yanlara gitmiyor <laughs> yani. Sağa sola asla götüremiyorsunuz. Bunda o sıkıntınız yok. O çok güzel. Gelelim fiyatına. Ben bunu sekiz yüz yirmi üç liraya almışım. Şu an bin üç yüz yirmi dokuz lira olmuş. Yani dediğim gibi bir tık fazla fiyatı. Bu sadece tek, yani orta boyunun fiyatı. Bunun büyük boyu da vardı. Küçük boyu da vardı. Bana şimdilik orta boyu yeter. Yani balayına gittiğimizde kullanacağım valizim hazır. O anlamda çok mutluyum. <laughs> Sonra bir de makyaj valizi aldım. Bu kuru kafalı değil, normal. <laughs> Bunu da yine siyah renkte tercih ettim. Ya bu da hani makyaj valizi deniyor da hani benim bunu dolduracak kadar makyaj malzemelerim yok. Hani kişisel bakım ürünlerini de koyabilirsin. Kremini, zartını, zurtunu. Burada bir şey varmış. Aa. Aa. <laughs> Ay hiç fark etmedim ben bunu. Bak ne demişler. He. Satın aldığınız ürün ve mağazamız ile ilgili şeker tadında yorumlarınızı bekleriz demişler ve jelibon göndermişler. <laughs> Ama bunu yenir mi acaba artık? Hiç fark etmedim ya. İnsan açmamışım demek ki içini hiç. Şaka gibi. Ya işte biz kadınları mutlu etmek bu kadar kolay. Gerçekten. Şuna tav oldum. <laughs> Çok hoşuma gitti. Teşekkür ediyorum. Satıcımı tabii ki paylaşacağım, satıcıyı aşağıda. İşte içi böyle ya. Şurada bir gözü var. Hmm. Şurada da bir yine ayırmışlar bu kısmı da. Böyle fermuarlı. Hani burayı da bir şeyler koyup kapatabilirsiniz. Yani ayrı bir göz yapmışlar. Diğer o ım, valizimdeki gibi. Burası da yine burada fermuar kısmı yok. Güzel bence, kullanışlı ya. Yani valizin içine koymaktansa böyle ayrı hani bakım ürünlerini koymak daha iyi bence. Yani en azından akarsa da hani kıyafetlere falan bulaşmaz. En kötü valizi batırır yani, o kadar. O makyaj valizini de üç yüz yetmiş liraya almışım ama şu an e, tükenmiş gözüküyor satıcıda. Yani yok. E, ama yine aldığım yeri paylaşırım sizle. Bir de böyle bir çanta aldım. Termos çanta bu. İçine hemen göstereyim. Yani şundan. <laughs> Hani soğuk sıcak tutma amaçlı. Şöyle bir gözü var içinde.
Hani su mu falan belki konması için. İçi de şöyle. Burada kulbu da var ayrıca. Uzun kulbu da var. Yani yorumları iyiydi ama sanki bence böyle yirmi dört saat bir muhafaza edilemezmiş gibi geliyor. Yani o kadar bir kalite aramıyorum ama en azından iki üç saat piknikte idare etmesi açısından aldım ben böyle bir şey. Bir de desen de hoşuma gitti. Burada gezegenler falan severim. <laughs> yüz elli üç liraya almıştım. Şu an bulunmuyor yine satıcıda. Yani tükenmiş gözüküyor. Termos çanta diye yazsanız bir dünya şey çıkıyor zaten. Ve tabii ki plaj çantası da aldım. Balayında ne kullanacağız? <laughs> Onu da bu inek desenli çantayı tercih ettim. Çok sevimli duruyor bence ve gerçekten de büyük. Ee, ve bunun içerisinde hemen göstereceğim. Şöyle bir çantası daha çıkıyor. Yani belki hani güneş koruyucudur, bronzlaştırıcı falan o tarz losyonları koymak için olabilir. Hani akmaması için falan. Ee, ya da terlik falan da konabilir, bilmiyorum. Ama güzel bir fikir bence. Hoşuma gitti. İçi de bayağı geniş. Yani buna iki üç havlu sığar gayet. Yedek kıyafet. Hani valiz gibi bir şey resmen. Önde de şöyle bir küçük cebi var. Ee, bölmesi var. Yani buraya da belki kart mart, kimlik, cüzdan taşımayacaksanız yanınızda konabilir. Gayet hoşuma gitti. Çok memnunum. Farklı desenleri de vardı böyle güzel güzel. Bana bu sevimli geldi. Bilmiyorum, bir anda hoşuma gitti. Ee, markası da şurada yazıyor. Ben bunu yeni aldım. Hala fiyatı güncel. yedi lira falan artmış. dört yüz altmış ikiye almıştım. dört yüz altmış dokuz mu olmuş? dört yüz yetmiş mi olmuş? Öyle bir şey olmuş. Güncel yani, hala var. Banyo setim. <laughs> Tam da bu rengini aldım. Siyah tabii ki. <laughs> Onun dışında bir sürü renk çeşidi var zaten. Gördüğünüz gibi. Ama ben siyahını tercih ettim. Vintage diye geçiyor. Bilmiyorum, görünce çok hoşuma gitti duruşu. Çöp kovası bu şekilde. beş litrelik. Bir de şöyle kapanıyor mesela, böyle açıyorsunuz ya. Hızla kapanmıyor. Bir yavaşlıyor bak. <laughs> Tam böyle. Ee, içinde şu şeyi çıkıyor. Kovası çıkıyor. Sadece keşke sapı olsaymış. Hani şuradan çekmeli tutmalı sapı olsaymış daha iyi olabilirmiş ama olsun. Çok deşmemek lazım. <laughs> Duruşu güzel bence, okey yani. Ee, sonra Fırçalığı var. O da tabii takmadım. Şu şekilde. Bu nasıl takılıyor? Böyle mi oluyor? Yok. Hı. Böyle fırçalık. Duruşu bu şekilde. Bu sabunluğu. Sıvı sabun. Katı sabunluğu yok. Hani bir de böyle küçük bir kayık tabak gibi bir şey oluyor. Ondan yok. Bu da diş fırçalığı. Dört deliği var. Bunun şeyi yok. Macun koymalık olayı yok. Çok dert etmedim onu. Biliyordum alırken olmadığını. Hani macununu da koyuverirsin yani bir yerine. <laughs> Banyonun çok sorun değil. Bu galiba plastik, dışı böyle kaplama tarzı bir şey. Yani duruşu çok hoşuma gitti. O yüzden eksiklerini görmedim. Önemsemedim. Bunları üç yüz altmış yedi liraya almışım. Ee, şu anda da dört yüz elli üç lira olmuş. Çok bir fiyat artışı yok. Bütün çeyizcilerde gördüğünüz bu katlanılabilir çamaşır sepeti bende de var. Ee, ben zaten böyle bir şeyin varlığını bu izlediğim videolarla gördüm. Yani bilmiyordum kesinlikle katlanılabilir e, çamaşır sepeti olduğunu. Şeyi hoşuma gitti. Hani yer açısından e, çok büyük bir avantaj sağlıyor bence. Kaliteli olup olmadığını bilemeyeceğim. Herkeste bu e, grili beyazlı seti var. Ben bu rengini tercih ettim. Çok duruşu çok hoşuma gitti. Gerçekten rengi çok güzel. Şimdi nasıl yapıyorlar? Böyle. Ah. Bir posta daha açılması lazım. Evet. Gayret. <laughs> Duruşu bu şekilde. Hani hemen çamaşır makinesinden çamaşırları alıp asmak için kullanacağım bir sepet. Gerçekten hoş yani. Plastiği de bence öyle çok dandik değil. Hoşuma gitti. Zaman içerisinde bu şeyleri yırtılır mı bilmiyorum. Burası hani katlanılan yerleri plastiği yırtılır mı bilmiyorum. Ama şu an için oldukça güzel ve yani az yer kaplıyor. Böyle herhangi bir şeyin dolabın arkasına falan atıver. İhtiyaç dahilinde al. Güzel. Bunun kovası var.
Kovası da böyle. Yani artık kovayla yıkanma olayı bilmiyorum var mı da. <laughs> Hani bu daha çok balkon yıkama için kullanılabilir. İhtiyaç dahilinde. Ee, onun dışında kaç litreymiş bu? Yazıyor mu ki? Ha, on iki nokta sekiz litre diyor. Hani şurada yazıyor. Ee, bir de maşrafa mı diyorlardı buna? Onu bile katlanılır yapmışlar <laughs> yani. Hmm, buna gerek var mıydı bu kadar? Bu biraz daha zor. Böyle. <laughs> Kovadan böyle alıp alıp. Güzel ya, ne bileyim hoşuma gitti. Değişik bence. Bunları iki yüz on liraya almışım. Satıcı da Melanie Home'du zaten. Ama şu an stoklarda gözükmüyor bu da. Yani o şey rengi vardır mutlaka. Başka markaların vardır ya. Bunlar çok geldi. A yüz bire bin lira falan da çok gelmişti de. Ben özellikle bu renk istiyordum. Sırada kirli sepeti var. Çok kaliteli bir şey değil aldığım. Yani plastik zaten. Ee, benim amacım siyah renkte olmasıydı. <laughs> Onun dışında yani bu kapağı bilmiyorum. Ya böyle yamuk açılıyor. <laughs> Yamuk kapanıyor. Böyle bir değişik. Ama içi bayağı alır yani. Şu şekil içi de. Altı şuradan delikli. Gözenekleri var. Arkalı önlü. Yani düz bir model dediğim gibi. Çok kaliteli değil. Ama iş görür mü? Görür. Bence. Bu kirli sepetini de ben iki yüz elli liraya almışım. Aslife diye bir satıcı. Ama şu an stoklarda gözükmüyor. Tükenmiş gözüküyor. Tercih meselesi bu. Şu aralar şey meşhur. Bu ikili çamaşır sepetleri. Hani renkli ve beyazları ayırmalı falan, böyle basmalı, butonlu kendiliğinden açılıyor falan. Yani onlar daha kalitelidir muhtemelen. Ama rengi bana uymuyor. <laughs> Ben daha hani dediğim gibi tamamen renk odaklı olduğum için kaliteliymiş değilmiş çok odaklanmadım. Siyah olsun yeterli dedim bana. O yüzden bunu tercih ettim. Ve Vileda'm. <laughs> Vileda markasının Vileda'sını aldım. Bu herkeste görünen, bilinen model zaten. Ee, bizim şu an evde de annem bunu kullanıyor. Kullanışlı yani, kolay kullanması, pedallı. Yani içinden şöyle bir sapı çıkıyor. Çok kurcalamamak lazım neyse. <laughs> Öyle bir sapı çıkıyor işte. Şu Vileda ucu başlığı işte. İçine bunu, şunu yerleştiriyorsunuz. Paspasını.
Biliyorsunuz zaten. Bir tane de yedek çıkıyor. Yedek paspas. Bu güzel bir şey. Bu sapının ucu var. Şöyle küçük ucu var. Ve ana motor. <laughs> Herkesin bildiği üzere böyle pedala basıyorsunuz, basıyorsunuz. Burası dönüyor. Kullanışlı yani. Güzel. Bak faturası var valla. Kaç yılında almış? iki bin yirmi iki ya. Aynen iki Haziran'da almış. iki Haziran iki bin yirmi iki tarihinde buradayken almış. Evet. Babam aldı <laughs> tabii ki. Babama aldırmıştım bunu da. Ütü masasıyla birlikte bunu almıştı. Ee, dört yüz liraya almış tam. Şu anki fiyat, güncel fiyatları ne kadar bilmiyorum. Annem mesela tam bir vilada katilidir. Bir dünya vilada harcamıştır ama bunu kullanabiliyor uzun süre. Çünkü güç uygulamanıza gerek yok yani. Pedalıyla çevirdiniz mi? Mis. Mutfak için bir çöp kovası aldım. O da aynı banyo setindeki gibi vintage bir model. Şu benziyor. Yani dışı metal, içi plastik. Böyle pedallı yine. Bu da aynı şekilde bakın. Hızlı açılıyor. Hızlı kapanırken bir anda yavaşlıyor böyle. Bu güzel. Bunun da içindeki şu plastik. Bunun da yine mesela şeyi yok. Sapı. O olaymış. Ama çok ağır bir kokusu var. Niye öyle anlamadım. Of, çok garip kokuyor. <sighs> Ay, tütsü yakmam lazım. Aynen, çok garip kokuyor. Neyse. İçi de böyle. Normal plastik. Bunun da içi bu şekilde metal. Bu on altı litrelik olanı. Yani mutfak için yeterli. Son üç ürünüm kaldı. Üçü de hacimli ürünler. <laughs> İlki bu çamaşır kurutmalığım. Ah, böyle bir şey. Ee, resimde kırmızılı olanı var. Ben siyah olanı tercih ettim gördüğünüz üzere. Çamaşır kurutmalık. Bunu e, nişanlım Bey'in çalıştığı beyaz eşya mağazasından aldık. E, dört yüz lira diye hatırlıyorum. Bize tabii geliş fiyatıyla mı dört yüz mü diyor? Yalan olmasın, üç yüz dört yüz gibi bir şeydi. Geliş fiyatına vermişlerdi sağ olsunlar. Alüminyum kurutmalık diyor. O kadar. Bir gelin çeyizinin olmazsa olmazı efendim ev merdiveni. Şimdi bunu göstermem biraz zor. <laughs> Ama totalde şöyle bir şey.
Görüyor musunuz bilmiyorum ama bir yerleri devirmeden. Yani merdiven işte ya. Basamakları biraz küçük, darımsı. Öyle. Yani hani olması için sonuçta ilk ev yerleştirirken ihtiyaç olacak. Yani zaman içerisinde de, yıl içerisinde de ihtiyaç olursa birilerine muhtaç kalmamak amacıyla. Ya benim mantığım şuydu açıkçası. Ya babam hep kızıyordu yani her şeyi almak zorunda mısın falan diye. Ben de hani zaten evlenirken uf, <laughs> bir borçla evleniyorsunuz ister istemez yani. Sıfırdan bir hayat kurmak kolay değil. Düğünüdür, mobilyalarıdır, ev eşyalarıdır, beyaz eşyalardır. Yani harbiden borçla evleniyorsunuz. O yüzden evlendikten sonra zaman içerisinde almak çok uzun vadeli bir iş bizim için. Hani borçları biraz hafifleteceğim de sonra evin ihtiyaçlarına falan. Ben de o yüzden yani çalışıyorum sonuçta. Para kazanıyorum. Alabildiğim her şeyi almak istiyorum eve. Hani sonrasında şu illaki yine çıkar eksik. Kesinlikle çıkar ama tem, böyle aklımdaki olan şeyleri en azından alayım da çıkan ufak tefek şeyleri hallederiz kafasındaydım. O yüzden ne gördüysem aldım yani. <laughs> Bir evin ne ihtiyacı olabilirse annem hep der yani on yıllık bir evliliğin eşyaları var resmen sende falan diye. Bizim mesela merdiven hatırlıyorum ben çocukken falan alınmıştı. Yani ben olduktan sonra almışlardı annemler. Ee, bu dört basamaklı. En üstü geniş. Gösteremeyeceğim artık ya. Zaten eklerim alt kısmına da. Hani dört artı bir diye geçiyor. Alet edevat çantasını ve koyduğun alan oluyor ya, hani o, o kısmı biraz geniş yapmışlar. E, merdiveni de iki yüz doksan beş liraya almışım ama şu an e, bulunmuyor satıcıda ama bir dünya ev merdiveni var yani, araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Sırada ütü masam var. <laughs> Çok ağır. Yani Harbinger marka alındı. Blackboard diyor ama <laughs> yani şöyle gösterebilirim en fazla. Ambalajında çünkü çok ağır. Yani evet kaliteli ama bunu oradan oraya taşıyamazsınız kesinlikle. Yani harbiden çok ağır. Özellikleri yazıyor üstünde, ambalajında. Uf. İşte iki yüz doksan dereceye <laughs> ısıya dayanıklı ve kaymayı önleyen silikon ütü altlığı varmış. Silikon yanmıyor demek ki. Yani yüzde yüz pamuklu ütü masası kılıfı kumaşı var. Buhara dayanıklı özel keçe.
iki yüz yirmi volt topraklı prize uygun uzatmalı kablosu var. Yani bunu sabit bir odanızda tutmanız lazım. Masayı oradan oraya taşımak çok yorar. Hemen şuradan <laughs> şuraya taşıması bile beni çok yordu. Ee, öyle. Bunu babama aldırdım. Fiyatını o yüzden bilmiyorum. altı yüzlerde falandı bir zamanlar ama şu an nasıl olmuştur fiyatları. Kendi sitesi var Harbinger'in. Oradan almıştı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, yani yine ortalığı biraz dağıttık. Ama biraz bu sefer daha az. Çünkü hacimli ürünler olduğu için çok dağılmadı ortalık. Sadece ütü masası biraz gözümü korkutuyor. <laughs> Yani kolisine nasıl tekrar koyacağım hiçbir fikrim yok. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi davranın. Hoşçakalın.